Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir saat Nightmare'e döneceğiz. Çöp slotu döneceğiz daha doğrusu. Yani çöp slotu olduğu için çöp slotu diyor herkes. Otoloot ayarını şu şekilde göstereyim size. on beş K'da. Hatta ben bunu on beş değil de on K yapacağım. Ee, daha fazla şeyleri alalım. Bundan ekstra şurada ne kadar kestim mobu gö- Gerçi bunun bir önemi yok. Ya çünkü bir saatte değişir hani kişiden kişiye. bin dört yüz altmış sekiz A P'miz var Wolf'lü bir şekilde. Üzerimizde bir M para var. Şöyle ne kadar serilikte kestiğimi de göstereyim size. Yaklaşık bir tanesini öldürmek, e, on beş saniye falan alıyor aşağı yukarı maksimum. Tanesinden beş K coin geliyor. Bir de şurada Red Dragon'umuz var. Hani bu çıktıkça olabildiğince bunu da kesmeye çalışacağım. Bu arada bu da <laughs> fazla vuramıyormuşuz, onu öğrendim. O, o bize fazla vuruyor. Bunu, e, her zaman <laughs> kesemeyebilirim dostlar. O da beni kesebilir. Buna ama otuz iki K para atıyor da buna uğraşmayacağım çünkü ölme ihtimalim var orada. Bir M parayla geldik çünkü üzerimizde parayla basabilen pot var. En sonunda farmın sonunda bir M'i düşüp de hesaplayacağız. Bir saatin sonunda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik bu kadar. Saati söylemeyi unuttum. Saati de şu şekilde göstereyim size. Saat ona yirmi altı geçiyor. Hatta yirmi yedi geçiyor diyelim biz onu direkt. Şu an, e, bir R P R'nin sonuna geldim. Yani bayağı bir kötü durumdayız. beş dakika olmuş aşağı yukarı dört beş dakika. Yani bir R P R'de otuz K nakit kastık, bir de iki yüz elli beş K para kastık. Yani sıkıntı beyler. <laughs> Bakalım ne olacak. Beyler şu an saat yed-, e, otuz dokuz geçiyor. Bir yirmi yedi geçe başlamıştık. on iki dakika falan oldu yani aşağı yukarı öyle söyleyeyim. Şu son postayı da satalım. yedi yüz K para geldi. Şu an lan satıl. Şu an bir M yüz K para kastık. Şimdilik bu şekilde. on iki dakika oldu. Üçüncü satışa geldik beyler, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Üstümüzü fullledik. iki M yüz K para var yine. Ya slottan çıkan coin şeyi dengeliyor. E, pot masrafımızı dengeliyor, öyle söyleyeyim. Burada sattıklarımız bize kalıyor diyebilirim şimdilik. E, saati de şöyle göstereyim. yirmi yedi geçe başlamıştık. Aşağı yukarı yirmi beş dakika olmuş. Hatta yirmi beş dakika olmuş. Yani yirmi beş dakikada iki M para şu an. Devam ediyorum slotu. Bir daha bir saatin sonunda göstereyim bu arada. Bu yarım saatlik durup bir daha bir saatin sonunda göstereyim. Beyler bir saatin sonuna geldik. Şu şekil göstereyim. yirmi sekiz geçiyor şu an saat. Ee, üzerimizde beş M yüz K para var. Şu son seferde satalım. sekiz yüz elli K para. altı M para var. Ee, bir M'le başlamıştık bu mana potu basabilmek için. beş M bir nakit para kastık. beş yüz K'da hani maksimum o da beş yüz K'da can potuna gitmiştir.
Yani dört buçuk M kastık ama bir saatte beyler, yani az gibi bence ama yine de siz bilirsiniz. Ya bu slottan saatlik dört buçuk M, hadi beş M diyelim. Çünkü bir tane mob ayakta kalıyordu. Ben de hani slotu tam tur dönemiyordum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki e, video ne olsun istiyorsanız, hani çekmemi istediğiniz slot falan varsa yorumda belirtirseniz çekerim. Yani kesebilirsem çekerim. Kanala hala abone değilseniz de abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel videolar geliyor çünkü. Ya bayağı bir YouTube'la uğraşıyorum. Bir yandan pazar serisi, bir yandan farm videoları, bir yandan çar dizme videoları. Hani olabildiğince fazla içerik üretmeye çalışıyorum size. Videoyu beğendiyseniz de e, beğenin. Eğer hadi iki yüz like, ya iki yüz çok olur da böyle yüz elli like gelirse de, hadi yüz elli de değil lan, yüz like gelirse de on saat slotta kalacağım. Yani yüz like da gelir. Çünkü videolara yüz yirmi, yüz yirmi like falan geliyor yani aşağı yukarı. Yani çok da bir şey koymadım. Neyse ben kaçtım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. on saat gelmesi için de yüz like atın. Böyle saatlik beş M paramızı aldık. Ya çok iyi değil bence, kötü. İnşallah yüz like gelmez yani. <laughs> İnşallah. Hadi bay bay.